Merhaba arkadaşlar, Balistan Bahçesi'ne hoş geldiniz. Sizlere bir videomda bahsetmiştim. Bir kez ekin, yıllarca yiyin diyerekten. Arkadaşlar bakın 2024'ün baharındayız. Burada size ne göstereceğim. Bunlar 3-4 yıllık tere. Şöyle bakarsanız eğer tohumlarından. Bakın bunlar roka. Bunlar 5-6 yıllık var. Her yıl dökülüyor. Her yıl bahar geldi mi bu dönemlerde çıkıyor. Bakın çok güzel. Bir kuşburnunun altında gölgesinde çıkmış. Bakın. Gördünüz mü tereleri? Çok güzel. Doğada kendisi yetişiyor yağmur suyuyla. Diğer kalanları da tohum olaraktan bıraktım. Bir gelecek yılki bahara inşallah bunlar da tohum olup dökülecek.